Herkese merhaba arkadaşlar. Baran Dilan'ı kurtarmayı başardı. Baran Dilan'a sarılacak ve Baran tüm benliğiyle Dilan'ı hissetmeye çalışacak. Ben gerçekten çok etkilendim. Tüylerim diken diken oldu. Hasan her şeye rağmen Dilan'ın ölmesi gerektiğini söyleyecek. Baran Hasan'a ateş edecek ve Hasan elinden yaralanacak. Fırat ise Baran'a hiçbir şey yapmayacak. Dilan için bugünden sonra her şey çok zor olacak. Azade cadısı yeniden Dilan'a kötülük yapmaya başlayacak. Dilan öleceğini düşündüğünde Baran'a aşkını haykırmıştı. İnşallah Baran Dilan'ın söylediği o güzel sözleri ve Baran'a aşkını haykırdığı anı görmüştür, şahit olmuştur. Baran ve Dilan artık mutlu olsun, ayrılmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Baran Dilan ile konuştu ve Dilan'ın kaçtığında öldürebileceğini neden düşünmediğini sordu. O anda Baran'ın yüzünde büyük bir acı ve üzüntü vardı. Kaybetme korkusunu iliklerine kadar yaşıyordu. Dilan Baran'ın gözlerindeki aşkı yeniden gördü. Baran Dilan'a odada her ikisinin de mahkum olduğunu söyledi. Bugünden sonra Baran yine Dilan'ı koruyacak. Baran ve Dilan aşkı daha da büyüyecek. Ama ikisi de acı çekmek zorunda kalacak. Keşke böyle olmasaydı. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.